Bebeğim ben o arabayı yine bulurdum da Volkswagen'imin altı sürter. Ey yavrum ey, şunun tatlılığına bak ya. Yine en son bulduğumuz aracın oradayız arkadaşlar ve yeni bir unutulmuş araç bulmaya gideceğiz. Şöyle azıcık döndüreyim de başınız dönsün. Başınız dönsün de azıcık. Sonra bana küfredin yorumlarda diyormuşum. Yok, küfür yok arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bugüne kadar ben çok fazla küfür etmedim. Hani kanaldaki toplam küfür sayısı iki elin parmaklarını belki anca geçer veya geçmez, bilmiyorum. O kadar az etmişimdir. Argo kullanıyorum ama küfür az kullanıyorum arkadaşlar. İki tane unutulmuş aracımız kaldı galiba şu an koskoca haritamızda. Bakıyorum şöyle bir. Aynen öyle arkadaşlar. Şu anda bulmamız gereken iki tane unutulmuş araç kaldı. Bir tanesi burada çok yakınımızda, bir tanesi de az bir şey uzağımızda arkadaşlar. Ben bu az bir şey uzağımızda olan unutulmuş aracımıza doğru yola çıkacağım. Yine altımızda Volkswagen Golf'ümüz var. Dediğim gibi Volkswagen Golf'ü sevdiğim için yine Volkswagen Golf'ü kullanıyorum. Yanına da Rich yazmışız. Rich Gang yazıyor. Zengin Gang moruk, yani anlatabiliyor muyum? Böyle zenginiz moruk. Altımızda Golf'ümüz var. Millet Lambo, Ferrari'ye, Bugatti'ye biniyor. Bizim altımızda Golf var. Rich Gang falan yazıyoruz. Biz de böyle artist ukala, zibidi, züppe bir şeyiz yani arkadaşlar. Ne yapalım? Şimdi yavaştan şöyle yola çıkalım arkadaşlar. Volkswagen Golf'ümüzle beraber akalım. Yani videolarda E T S ikideki kadar çok konuşacağımı zannetmiyorum. Yani gerçi bayağı konuşuyorum yine aslında lan baktığın zaman, hani çok konuşmuş da olabilirim. Çok az da konuşmuş olabilirim. Emin değilim arkadaşlar ne kadar konuştuğumun. Emin değilim bilmek istediğimden, defalarca yıkıldığını bildiğimden, inkar etme peşindesin. Bildiğinde bildiğine pişman olacağını bilmene rağmen. Müzik açalım abi, müzik. Nasıl olsa çok duymuyoruz. Arkada tıngırdasın dursun. Sagopa'dan bir şeyler çalsın mesela. Vay be oğlum, bu Forza'nın atmosferi, grafiği, her şeyi gerçekten çok hoşuma gidiyor. Şu arabanın çamur şu an üzerinde kurudu arkadaşlar. Bak efekte bakar mısın? Çamur şu an sıçradı ve üzerinde kurudu. Artık tabaka oldu orada. Ama işin şöyle bir kısmı var. Ya bu da muhtemelen oyuncuyu pis görüntüyle boğmamak için yapılmıştır diye tahmin ediyorum. Ben bu çamurdan çıktıktan sonra aa şeyi bulduk, puan bulduk. Durun onu alalım. Bu çamur görüntüsünden çıktıktan sonra ana tavuk var lan, kıt kıt kıtak deyip kaçtı, biri uçtu lan. Hani tavuklar uçamazdı, bunlar uçuyor kardeşim. Uçan tavuk kardeşim bunlar, uçan. Gezen tavuk var, bir de uçan tavuk var. Ay arabayı altıda unutmuşum. Ay mı? Eyvah eyvah. Berkecan olduk iyice ya. Rich Gang olunca böyle oluyor arkadaşlar. Berkecanlaşıyorsunuz. Baba uçan tavuk bak, uç bakayım. Ana vallahi uçuyor lan bunlar. Bir de gıdak gıdak bağıra bağıra uçuyorlar. Tiplere bak, enayiler. Neyse arkadaşlar, ben şimdi yanlışlıkla giderken buradaki unutulmuş aracı bulsam nasıl olur peki? Çok komik olmaz mı? Bir taşta iki kuş. Bu arada Ford Mustang'imiz şu anda tamamlandı arkadaşlar. Ford Mustang'imizi gidip toplayabiliyoruz garajdan. Bu arabaların toplamalarının videolarını çekeyim mi çekmeyeyim mi? Oo, suya girdik. Suda niye temizlenmedik lan? Ha, ıslandık, tamam. Çamur o kadar çok ki arkadaşlar, temizlenemiyoruz bile. Şimdi asfalta çıktığımızda ama temizleniyor maalesef ki. Bunun olayı da şu. Oyuncu arabayı çok kirli görmek istemez. Yani çamura bir kere girdiğinde sürekli çamurlu kalması bu oyuncuyu rahatsız eder. Dakika başı gidip arabayı yıkatmak istemeyeceğinden dolayı muhtemelen Forza bunu düşünmüş. Asfalta çıktıktan bir süre sonra araba Sadece tozlu oluyor. Çamuru gidiyor. Bu bir bakıma iyi, bir bakıma da kötü. Gerçekçilik bakımından kötü bir şey olmuş ama oyunun biraz daha zevk vermesi açısından güzel bir şey olmuş. Çünkü simülasyon oyunu değil sonuçta. Bu bir yarış oyunu genel olarak. Açık dünya yarış. Bundan dolayı hani insanlar sürekli evet ağzıma saçım kaçmış ya. Of, ağzıma saçımın kaçması nasıl oluyor ya? İnsanlar sürekli bir aksiyon beklediği için genelde bu oyunda arabanın temizlenmesini istiyor. Ne kadar duraksayarak konuşuyorum değil mi? Alışkın değilsiniz değil mi böyle konuşmama? Ben de alışkın değilim. Çünkü bu videolarda fazla edit olmayacak. Normalde de ben de normal konuşuyorum yani edit yapmadığım zaman gayet sakin konuşuyorum. Yalnız şu yan taraftaki suyun rengi ne güzel lan. Şu suya bir bakayım. Vallahi çok hoşuma gitti. Suyun güzelliğine bakar mısınız? Oy. Arabayı şöyle bir yıkayalım kardeşim. Oh oh. Aa, burada yanlışlıkla şey bulduk suya bakarken. Mis. Vallahi bir taşla iki kuş ya. Araba yalnız suda birazcık zorlanıyor. Anasını avradını bayağı zorlanıyor. Arabayı da yıkattık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Maşallah maşallah. Cillop gibi çıktık gördüğünüz gibi. Şimdi yavaştan gazlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi kökleyelim gazı. Azıcık da gaz yapalım şurada. Şehir içinde kardeşim. Yalnız şuradaki villaların güzelliğine bak. Ey yavrum ey be. Buradan bir ev alsak güzel olabilir arkadaşlar. Şöyle vites küçültelim. O vites küçültünce anırtma olayı burada da mevcut arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Bakın E T S'deki olayın aynısı. E T S ikide de var bu. Vitesi bir anda bir küçültüyorsun. Araba anırmaya başlıyor. Birebir aynı olay arkadaşlar. Bu oyunun da hilesi vardır ama ben genelde bu tarz oyunlarda fazla hileye bulaşmak istemiyorum. Yani çünkü hikayeli bir oyun. Kendin hikayeyle beraber para kazanma şansın var. Oyun sana bunu sunmuş. Hatta şans çarkları falanlar var oyunda. Böyle yarış yaptıkça falan veriliyor. Bir şeyler oluyor. Oynadıkça veriliyor. Onları çevirerek de kolay bir şekilde para kazanıyorsunuz zaten. O yüzden gidip oyuna hile yapmayı çok doğru bulmuyorum bu tarz oyunlarda ben. Ama atıyorum ki oyun bitmiştir. Oyun bittikten sonra yine yeteri kadar paran yoktur. O zaman yaparsanız karışmam. Ben G T A beşte öyle yapmıştım mesela. G T A beşi bitirmiştim. Yeteri kadar para bulmuştum. Ondan sonra baktım habire güncelleme geliyor. Habire yeni araba geliyor. Bir türlü yetişmiyor. G T A beşte en sonunda para hilesine dadanmıştım arkadaşlar. Bunu mecburi hissediyor insan. Şurada bir şey var mı? Bir gireyim bakayım şuraya bir saniye. Merak ettim arkadaşlar şurayı bir. Bu arada Forza'nın güzel yanlarından biri, fazla hızlı giderken frene ani basarsanız diskler kızarıyor arkadaşlar. Hatta şu an gözüküyor mu bilmiyorum. Yok, bizim fren diskleri zaten kırmızı olduğu için burada gözükmüyor arkadaşlar. Burası da neymiş böyle, güzelmiş ha. Park, bahçe, böyle mesire alanı gibi güzel bir yer yapmışlar. Şöyle yanlayarak çıkalım da yola. Bak bak bak, gördünüz mü? Yanlamayı öğrendim kardeşim. Bir seferlik. Bir seferlik şov yaptım size. Bu arada burada yol gözükmüyor. Tahminlerime göre diğer unutulmuş bölgelerden bakarsak yol gözükmeyen yerde şu anda bu arabanın konumu olabilir. Şu toprak yolu bir takip edelim. Sağ mı sol mu? İçimden bir ses sağ sol diyor. Önce sağ, düz devam değil. Buradan sol diyor. Bir gidelim bakalım. İçimdeki sese güveniyorum. Buradan yine sola döndük. Gidiyoruz buradan bakalım bulabilecek miyiz? Herhangi bir şey gözükmedi şu ana kadar. Bu toprak yolları dibine kadar kullanalım abi. Her bulduğumuz toprağa girelim çıkalım. Şurası ne? Şuraya bir bakmak istiyorum. Bir çıkıntı var burada, kulübe gibi. Burası bir kulübe mi? Garaj mı?
Burası bize yaramaz kardeşim. Bu bizim garaj değil. Az daha gezelim. Şu ileride bir şey daha var. Buraya bakalım. Buradaki de değil galiba. Aynen öyle. Bu ne lan? Oğlum dağ keçisi var lan. At var lan burada. Eşek var lan. Katır var. Bir şey var işte. Yalancı öşek var arkadaşlar burada. Yalancı öşek. Şu toprak yolları biraz daha arayalım. Yalnız golf toprak yol aracı olmadığı için bir tık sıkıntıya girdi gördüğünüz gibi. Şurada bir şey daha var. Şuraya gidelim. Ararken ama tedbirli aramanız lazım. Hani bir an önce bulayım diye aceleye getirirseniz aynı yerlerde dönüp durabiliyorsunuz. Ben çok öyle yapıyorum. Aa, bu arada buldum. Önümüzdeymiş meğersem. Evet, geldik ve şu anda buradakini de bulmuş durumdayız. Güzel yani. Ara ağacı bir yıktım, önüme kadar düştü lan, gördünüz mü? Önümüzde ağaç var lan, görüntüyü mahvettik. Evet, açıyoruz ve hayır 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 hayır. Ne? Bunlardan bir tanesini birkaç yıl önce Texas'ta buldular ama başka bir tane daha olduğundan adam çok yanlış konuşuyor.
They found one of these things in Texas a few years back, but I had no idea there was another. That is a two fifty G T O.
Haberim yoktu. Bu bir iki yüz elli G T O.
We've hit the jackpot.
Turnayı gözünden vurduk. Adam çok mutlu oldu. Nedense bulduğu her arabada çok mutlu oluyor. Ben o kadar mutlu olamıyorum.
Wait till you see this thing return to its former glory.
Ferrari iki yüz elli G T O hazır olduğunda aranacaksınız.
I'll call you.
Arkadaşlar dediğim gibi bu arabalar hazır olduktan sonra gidip bunların da videosunu çekelim mi çekmeyelim mi mutlaka yorumlarda belirtin. Bu videoda şu fren diskinin kızarması olayını size göstermek istediğim için birazcık yola çıkıp gazlayacağım arkadaşlar. Şöyle düz bir yol bulayım. Düz yolda birazcık gazladıktan sonra freni kökleyeceğim. Gerçi buralarda da gösterebilirim herhalde bunu size ya. Allah Allah Allah, toprakta güzel kayıyor ha. Maşallah, rally aracı gibi ha. Golf'e bak sen. Aslanım benim, aslanım benim. Transit transit var arkadaşlar. Böyle üstüne yurt içi kargo kaplaması yapıp kargoya da çıkabiliriz isterseniz. Ford Transit'le kargo dağıtımı da yapabiliriz Forza'da. Burada bir tane daha şey bulduk. Şunu da alalım hemen yol üzerinden. Şimdi yol biraz düzleşse yapıştırıp gideceğim arkadaşlar. Ama yol düzleşmiyor maalesef ki. Yalnız araba bayağı güzel gidiyor abi ya. Harbi diyorum on numara bir gidişi var arabanın. Anasını avradını nazar değiyor ya direkt. Hani ben övüyorum arabayı. Arabayı övdükten sonra araba yoldan çıkmaya başlıyor. Şöyle şurada bir yapıştırıp gidelim bakalım uzaklara doğru. Gidiyorum buralardan. Yine bulduk şundan bir tane daha kralım var. Ananı avradını ıskaladım. Lan ben ne kazma adamım ya. Bunu nasıl ıskaladım oğlum ben? Kazmalık diz boyu arkadaşlar. Böyle de bir kazmalığım var. Bu panoyu da aldık. yüz yirmi beş tane panoyu almışız. iki yüz on dört tanesi kalmış. iki yüz altmış sekiz tane panodan da yüz elli üç tanesini toplamışız. Az kalmış herhalde ya. Şimdi bakın freni köklüyorum. Bak. Dur artık, dur artık. E, disk. Aa, diskler kızarmadı. Niye öyle oldu? Az daha gazlayalım abi. Ben şu an diskin kızarmasını bekliyordum. Yavaş yavaş basarken mi kızarıyor? Basıyorum frene. Hala bir kızarma yok. Bak tam kızaracak gibi oluyor ama kızarmıyor. Ulan diskler niye kızarmıyor? Zorluyoruz işte araba. Aa bak kızardı, gördünüz mü? Artık kızardı. Frenleri çok kullana kullana. Hatta böyle yapsak nasıl oluyor? Bak diskler kızardı, gördünüz mü arkadaşlar? Kıpkırmızı oldu. Frene basıp gaza basınca ooo bayağı kızardı lan. Şu an disklerimiz alev alev. Burası alev alev. Mahalle alev alev. Golfüm alev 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 yanıyorum. Dönmüyor dönmüyor. Evet, yüksek bir hızdan sonra arkadaşlar gerçekte de olduğu gibi araç dönme şeyini kaybediyor artık bir süre sonra.
Bu güzel bir özellik Forza'da. Yani gerçekçi hızlarda viraja girmenizi sağlıyor. Tabii her zaman değil. Yani Forza sonuçta bir yarış oyunu olduğu için biraz gerçekçilikten kısmak zorunda kalıyorlar bu virajlarda, dönüşlerde falan. Gerçek hayatta araba vereceği tepkinin birebir aynısını vermiyor oyunda. Çünkü yeri geliyor iki yüzde falan viraja giriyoruz. Hani bunu gerçekte yapması mümkün değil. Anladınız mı? Bak mesela bu viraja iki yüz kilometre hızla Golf gerçek hayatta giremezdi. iki yüz on dörtte mesela geldik girdik. yüz doksanla dönüyoruz. iki yüzle dönüyoruz. Bak bunların hiçbiri gerçekte yapılması bence mümkün olmayan şeyler. Ha tabii arabanın yapısıyla fazla oynarsan döner mi dönmez mi o kadarını bilmem ama evet biz dönemeyiz. Ondan eminim yani. Belki başkaları döner ama ben dönemem abi. Bu arada Şimşek McQueen gibi toprakta yanladım ya. Oğlum gerçekten ben büyüyünce Şimşek McQueen olmak istiyorum ya. Ben büyü-, büyüyünce Şimşek McQueen olmak istiyorum abi. Evet çok boş yaptım bu videoda. Ee, videomuzun burada yavaş yavaş sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Piramite geldik lan. Arkadaşlar Meksika'da piramit var kardeşim. Meksika piramidi bu da. Size de bu tarihi eseri böylelikle göstermiş oldum. Hem kültürleniyoruz, hem bilgileniyoruz, hem de oyun oynuyoruz arkadaşlar biz. Böyle işte ya. Helal olsun lan. Evet Meksika'nın tarihi eser antik kentine de gelmiş bulunmaktayız. Bundan dolayı da videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.